Merhaba, yeni bir haftada yine sizlerle birlikteyim. Ee, bildiğiniz gibi Human Design'ın yanı sıra gen anahtarlarının da e, Türkiye'deki yetkili rehberlerinden biriyim. Ee, gerek Human Design'ın e, gerekse gen anahtarlarının kendine has bir lisan olduğunu söylemek istiyorum. Aslında temel olarak aynı temelden, yani e, I Ching'den geliyorlar ve insanın kendini keşfetmesine yönelik rehberlik eden harikulade ilham olan e, bilgi aktarım kaynakları demeyi de e, ben kendi adıma çok seviyorum. Çünkü bana bunu canı gönülden o kadar e, derinden hissettiriyor ki e, bu sistemlerin aktarımları, e, orada okuduğum her bir şey bende e, büyük bir ışığın yanmasına vesile oluyor. Dolayısıyla da e, bana ilham olduklarına olan inancım çok e, derinden ve e, çok kutsal aslında. E, ve Human Design'la gen anahtarları arasındaki e, fark nedir de derseniz, aslında e, kendilerine has olan lisanları ve e, rehberlik yöntemleridir derim. Çünkü her iki sisteminde e, rehberlik hizmeti var ve bu rehberlik hizmeti e, yaklaşmakta olan e, yeni hmm, kuantum sıçraması demek sanki daha keyifli olur. Kuantum sıçramasındaki farkındalığın odağını kendi iç dünyamızda bulmak ve bu yolculukta zihnimizle nasıl işbirliği içinde olacağımızı keşfetmek üzerine bir rehberlik sisteminden söz ediyorum. Ee, öz potansiyelimize, zihnimizin işbirliğiyle bakabilmemiz için ilham kaynağı olmasından söz ediyorum. Ayrıca karanlık, yani bilinmeyen, görünmeyen o içimizdeki büyük, muhteşem öz potansiyelimizi aydınlatmak için bir rehberlik sistemi. Başka D N A'mızdan çıkan bilgilerin akışını duymamıza ve asil olan o öz yeteneklerimizi keşfetmemize destek veren rehberlik sistemlerinin ikisinden söz ediyorum. Human Design ve Gen Anahtarları.
Aslında buradan anlayacağınız e, şunu demek istiyorum. Human Design'ın, yani ne Human Design'ın ne de gen anahtarlarının rehberlik hizmetinde zihni beslemek ve güçlendirmek barınmıyor maalesef. Evet, bize zihnimizin nasıl bir işleyişte olduğunu gösteriyor, nasıl bir e, yönde hareket ettiğini, nasıl bizim adımıza ezberden, otomatikten kararlar verdiğini bize gösteriyor. Ancak zihni besleyen bir sistem değil. Belki burada şunu biraz açıklamalıyım. Zihni beslen, beslemek ve güçlendirmek nedir? Ee, şöyle kısaca birkaç maddeyle e, ifade etmek sanıyorum burayı daha iyi e, aydınlatabilir. Öncelikle tecrübeler doğrultusunda var olan sınırlı bakış açıları e, zihnimizin mevcut e, alışkanlıklarından biri. E, ikinci olarak e, ezber ve otomatik anlık çıkarımlar ve kararlardan kastediyorum. Beslenmeyen ve güçlenmeyen e, kararlar. Beslenmemesi veya güçlenmemesi gereken e, ezber ve otomatik anlık çıkarımlar sonucu e, alınan kararlar. Üçüncü olarak sonsuz ve sınırsız olasılıkların var olduğu bir yaşamda sonlu ve sınırlı olana tutunan e, zihni beslememek. E, düşünceleri, duyguları da diyebilirsiniz. Burada zihin hepsinin otomatik e, bir e, kestirme cevabı aslında. Ama sonuç itibarıyla burada düşünüp, burada e, e, geçip beynimizin e, kütüphanesinden anında alıp ifadeye döndürdüğümüz şeylerden bahsediyorum. Yani değerlendirmeden, ne olduğuna bakmadan tek bir parçanın hissiyle gelen otomatik bir bilgi e, alıp sonra da onu e, kabul etmekten, onu ifade etmekten, onu bir eyleme dönüştürmekten, onun a, e, onun doğrultusunda bir tavır sergilemekten, onun doğrultusunda bir tepki vermekten söz ediyorum aslında. Dördüncü e, yapıdaysa korku ve kaygılarla ya da rekabet hırsıyla tepki ve tavır geliştirmeyi de beslemez e, bu bilgiler. Dolayısıyla e, Bu da aslında daha önce söz ettiğim üç maddenin doğrultusunda gelişen zihinsel bir yapıdır. Ki zihnimiz muhteşem bir mekanizmadır. Bizim hayatımızda olmazsa olmazımızdır. Ancak işbirliği içinde olduğumuz zaman. Ama işbirliği içinde değilse o zaman bizi yönetiyor. İşte o yönetimler sonucunda korkular, kaygılar, endişeler, öfkeler ama en çok da rekabet hırsıyla var olan tepki ve tavırlar geliştiriyoruz arkadaşlar. Bunları durup kendimizde nerede ve nasıl yaptığımızı fark etmeden maalesef bir kaos yaratıyoruz. Ve o kaostan da sonra çıkmak için büyük bir çaba sarf etmek zorunda kalabiliyoruz. Dörttü galiba en son. Beşinci olarak hani zihni beslemek nedir diye baktığımızda neyi nasıl yapacağımızı ve yarınlarda başımıza nelerin geleceğini öngörmek veya öngörenlere göre kararlar almak, o doğrultuda hayatı ve kendini şekillendirmek de zihnin güçlü e, dışa dışarıya e, yönük bize e, hükmetmeye çalışan yapılarından biridir. Diğer bir maddeye gelecek olursak, kişisel dürtüler eşliğinde yargısal ve eleştirel bir bilinçsizlikle her yere ve herkese akıl verme çabası vardır. Yani kendi e, şöyle çok uçuk bir örnek vereyim. Kendi fincanla su içer ama bir diğerine fincanla asla su içilmez diye böyle bir ironinin sergilendiği e, bir zihin işleyişinden bahsediyorum. Sürekli herkese akıl verir ama kendisi hiçbirini yapmaz ve işin e, ilginç yanı bunu asla görmez ve kabul etmez. Neden? Çünkü zihin bütün her şeyi yönetmekte, kişiyi korumakta, kollamakta ve onu herkesten saklamaktadır. En çok da o büyük yüce yetenekler saklanıyor. İşte tüm mesele bu yeteneklere ulaşmakta dostlar. Bunu bunu yapabilmek hepimizin artık e, zorunlu, zorunlu bir e, mecburi bir e, görevi haline gelmiş bulunuyor.
Başka bir örnek daha e, vermem gerekirse e, zihnin e, güçlü taraflarına e, tedbir veya menfaat doğrultusunda e, kararlarla e, içgüdülere, sezgilere ve duygulara kişiyi kör ve sağır bırakması var. Ve, ve tabii ki çok çok önemli bir şeyi unutuyordum tam. Dış dünyayı sorgulamak veya dış dünyaya sürekli savunmada kalmak da güçlü bir zihnin e, öz yeteneği kapatma yöntemlerinden biridir. Bu maddelere daha çok şey eklenebilir tabii ki. Ee, ancak bunlar gibi zihinsel yapıları Human Design ve gen anahtarlarının beslemediğini, beslemeyeceğini altını çizmek istiyorum. Ancak her iki sisteminde öz lisanı keşfedilmediğinde olan sadece budur. Oradan gelen tüm bilgiler zihnin bu özelliklerini daha da güçlendirebilir ve besleyebilir. Ve kişi değiştim sanır. Ancak değişen sadece zihnin kurguları olur. Çünkü her iki sistemde korkularla gelişen ve özde var olan potansiyeli birlikte ele alınıp, aa bu benmişim, evet ben böyleyim denilen tarafla sadece zihin beslenir ve tabii ki güçlenir. Oysa öz potansiyel zihnin görmediği, duymadığı, tecrübe etmediği, bilmediği yerde aktive olmayı bekler. Yani bu benmişim diyebilmek için önce bilgiyi alıp kendi içimizde ne yaptığına bakmak, beklemek ve deneyimlerimizin içinde nasıl şekillendiğini tespit ettikten sonra görebilir, keşfedebilir ve aktive edebiliriz. Yani hiçbirimiz ezbere kendi öz potansiyelimizi biliyor olamayız. Bu mümkün değil arkadaşlar. Bir bilgiyi alıp, aa evet bu bende var, aa hayır bu bende yok dediğimiz an zaten özümüzü ve kendi o e, pırlanta diyesim geldi nedense ama evet hep elmas derdim. O pırlanta yeteneklerimizi, o elmas gibi e, muhteşem içimizde uyuyan cevheri e, Bu kadar hemen pat diye söyleyebilecek e, şeye ermişliğe henüz erenimizin var olduğunu düşünmüyorum. Evet, bu yolda gidiyoruz. Evet, bunu yapmalıyız. Evet, bunun için kendimizin e, her zaman kendi e, rehberi olmayı keşfetmeliyiz. Ancak aa bu benim, aa bu ben değilim diyebilecek kadar ermiş insanlar henüz değiliz. Ama oraya gidiyoruz. Erenlere gidiyoruz aslında. Dolayısıyla buraya gidebilmemiz için de bir rehbere veya rehberlik edecek sistemlere ihtiyaç duyarız. Aslında en sağlıklı rehber kendi sezgilerimiz, duygularımız veya içgüdülerimizdir. Ancak dediğim gibi rehberimizin lisanını öğrenmedikçe, yani bu rehber duygularımızsa duygularımızın lisanını, sezgilerimizse sezgilerimizin lisanını, içgüdülerimizse içgüdülerimizin lisanını ya da Human Design'ın ya da gen anahtarlarının lisanını öğrenmedikçe tüm kaynaklar zihnin beslenmesine ve özün daha daha üstünün örtülmesine olanak sunar. Yani o pırlanta, içerideki o müthiş mücevher e, sürekli sürekli kuyunun dibine doğru gitmeye devam eder. Ama gerçekten kendi sezgilerimizi, duygularımızı, içgüdülerimizi yüzde yüz duyabilenler olduğumuzda yavaş yavaş kuyudan, o derinlikten yukarı, yukarı ve yukarı doğru gelip bizim duymamıza, hissetmemize, algılamamıza ve onun e, ışığıyla bu yaşamda huzurla var olmamıza olanak sunmaya başlar. İşte tam da bu nedenlerden dolayı hem kendime hem toplumuma bir rehbersem, e, öncelikle bu lisanı elimden geldiğince ve kendi deneyimlerimin bana kazandırdıklarıyla paylaşmam gerektiğini olan içsel dürtülerim aslında beni bugün bu koltukta bunları söylememe yönlendirdi. Bu yüzden bu seri video, videoları, video, evet bu videoları hazırlamama beni yönlendiren aslında e, benim içgüdüsel, sezgisel ve duygusal rehberlerim diyebilirim. Rehberliğim de diyebilirim. Ne istiyorsanız onu diyebilirsiniz. Ama ben kendi e, içgüdülerimi, sezgilerimi dinlemeyi e, ve onlarla hareket etmeyi çok seviyorum. Çünkü benim hayatımı onlar iyileştirdi. Oradan aldığım rehberlikler her anımdan keyif alabilmem için bana her daim eşlik ediyorlar. Bu da benim için e, ifadesi yok yani bunun. Bu sadece yaşanılabilecek bir şey, hissedilebilecek bir şey ve şükredilecek bir şey. O yüzden ben her daim e, içgüdülerimin ve sezgilerimin e, ve duygularımın tabii ki rehberliğine e, şükrediyorum. Şükürler olsun. E, evet, bundan sonraki videolarım bu kadar kısa olmayacak ama bugün de e, bu videonun sonuna geldim. Çünkü bundan sonra her hafta pazar veya pazartesi günü elimden geldiğince adım adım sizlerle önce gen anahtarları ve ardından Human Design lisanını aktarmaya çalışacağım. Lisanları öğrendiğinizde eğer haritanızda elinizdeyse artık her karşılaştığınız Human Design veya gen anahtarları bilgilerini kavramaya ve hayatınızdaki zihnin üstünü örttüğü o derinliklerdeki potansiyelinizi e, gözlemlemeye başlayabilirsiniz. Haftaya gen anahtarları nedir diye başlıyor olacağım. Ancak bu arada nacizane bir önerim var. Bir defter edinmeniz ve ders çalışır gibi çalışmaya odaklanarak yepyeni bir lisanı öğrenmeye hazır olmanız. Lisanını öğrendiğiniz rehberlik sistemleri hayatınıza kendinizin rehberlik etmesi için en kuvvetli armağanlar olacaktır arkadaşlar. Şimdiden armağanlarınızın tadını çıkarmanız dileğiyle sevgilerimi yolluyorum. Ve haftaya gen anahtarlarında e, gen anahtarları nedir konulu videoda görüşmek üzere.